Yanımızda Denizli Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Genel Sekreteri Emin Şen var. Evet, Emin Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Arif'ciğim.
Evet, 2011 yılındaki beklentiler, 2012'deki hedefler, bunları konuşacağız. Spor camiasında nasıl geçti, nasıl oldu, neler yaşandı amatör camiada?
Evet.
Yeni bir ivme, her geçen gün kendini geliştiren bir spor oldu artık Denizli'de.
Evet.
Deniz spor zor durumda ama amatörler çığ gibi ilerliyor.
Şimdi Arif'ciğim, öncelikle 2011 yılı günahıyla sevabıyla, iyisiyle kötüsüyle tamamlıyoruz. İşte bu nasip olursa bugün son günümüz. Ama tabii 2011 yılını değerlendirecek olursak biz bir kongre geçirdik. Bu kongrede bir birlik, beraberlik içerisinde bütün 75 kulübümüzü hepsini birlikte kucakladık ve güzel bir birliktelik oldu. Ben öncelikle Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu zaten şu anda Türkiye'de ilk 5 içerisinde genel merkezine servis veren, Denizli'yi taşımaya çalışan, alttan Deniz Spor'unu desteklemeye çalışan bir ekiple çalışıyoruz. Ve yaptıklarımız bu. Öncelikle ben kaybettiklerimizden bahsedeyim, kazançlarımızdan bahsedeyim.
Evet.
Kaybettiklerimiz sağ olsun bize büyük hizmetler verdi ama şu anda milletvekili olarak destek veriyor. Mart ayı itibariyle Nihat Zeybekçi Başkanımızı hizmetleriyle uğurladık. Kayıp olarak görüyoruz kendisini ama kazancımız da Osman Zolan Başkanımız oldu. Aynı hızla devam etti. Sonuçta Denizli'nin lokomotifi Denizlispor'u biz hedef alarak onu desteklemeye çalışırken arkasından Denizlispor'un başarısızlıkları, son aylarda yaşanan sıkıntılar bizde üst üste motivasyonunu, alttaki takımların, amatör takımların, diğer takımların motivasyonunu da demoralize etti. İnşallah 2012 yılında bu kayıplarımızla fark ederek, önlemler alarak, gerek Denizli halk olarak, gerek Denizli spor camiası olarak birliktelikle bizim amatörde kaynaştırmaya çalıştığımız birlikteliği inşallah profesyonel takımlara da yansıtarak daha iyi noktalara 2012'yi yaşarız. Çünkü 2011 yılı 2010'da başlayan Denizlispor'un düşüşüyle birlikte kötü gidişi biraz daha sürükledi. Şu anda takım performansı fena değil ama çünkü bizler alttaki çocuklarımızı motive etmek için hedef göstermemiz lazım. Bu hedefler Denizlispor olması, Deniz Belediyespor olması lazım.
Evet.
Dolayısıyla bunlara verdiğimiz enerjiyi bir şekilde altyapıdaki arkadaşlarımızla vermemiz gerekiyor.
Evet.
Benim diyebileceklerim 2012 yılındaki hedeflerimiz bu noktada. Onun yanında dediğim gibi bu sivil toplum kurumları, il özel idaremiz, valiliğimiz bize tahmin edemeyeceğimiz değerler, destekler vermekte. Belediye özellikle destekler vermekte. 2012 yılında planladığımız yürütmek için çaba sarf ettiğimiz bir amatör evimiz var. Bu da
Şu an ne aşamada, ne durumda? Amatör yıllardan beri konuşuluyor. Bir aşamaya geldi mi?
bu artık amatör evi sağ olsun başkanımız bu konuda gerek Ankara'da gerek buradaki kurumlarda iletişimlerini devam ediyor. İnşallah 2012'de bununla ilgili müspet adımlar atılacak. Dediğim gibi buradan belediyeden ve valiliğimizden bu konuda ciddi destekler bekliyoruz ve sözleri de alınmış bu durumda. İnşallah mücadelemiz devam edecek. Yaptıklarımız, bakın bu 2010 yılında başlayan tesislerin meyvelerini şimdi bu sene 2011 yılında güzel tesisler sizler de takip ediyorsunuz. Bir şekilde toplayabiliyoruz. Orada güzel oyuncularımız yetişiyor. Belediyespor'da geçen sene bu altyapıdan yetişen çocuklarla birlikte hizmet verilebildi. Bunlar sayesinde biz üzerimize düşeni yapıyoruz. Umut ediyoruz ki bu amatör evi de bunun için bir kaynaşma yeri olur. Profesyonel takımlara gene biz buradan hizmet vermiş, destek vermiş oluruz diye düşünüyorum.
Amatör nerede planlanıyor? İçerikler nelerdir? Plan projede neler var?
Yeri şu anda birkaç yer var ama belli olmadığı için size şu anda paylaşmamız çok mümkün olmayacak ama amacımız bizim bütün taban birlikleriyle birlikte hakemlerimiz ve hocalarımız, oyuncularımızın spor sağlığı açısından birlikteliğini aynı çatı altında toplayıp orada bir hem motivasyonu hem birlikteliği sağlayabilecek asıl hedefimiz zaten bizim spor kültürüne anlayışını arkadaşlarımıza aşılayabilmek, aktarabilmek. O yüzden tek çatı altında toplanıp tek çatı altında bunun hizmetini vermek için çaba sarf ediyoruz.
Aslında 2011 yılında Denizli'de tesisleşme anlamında da Nihat Zeybekçi Başkan zamanında, Denizli Belediye Başkan zamanında da çok büyük projeler atıldı. Akkonak sahasının yapılması, işte Karşıyaka'daki sahanın yapılması. Bu amatör takımları, kulüpleri nasıl etkiledi?
Tabii ki bunlar spor kalitesini ve spor olanağını insanlarda bir çatı demeyeyim belki 3-5 adım daha yukarı taşıdı. Hem Denizli'nin çocuklarımızın daha iyi şartlar spor yapmasını ve o şartlarda sporcunun yetişmesini olanağını tanıdı. Aileler daha güvenli. Dikkat ederseniz daha az sakatlanmalı, daha az sporun, daha az olumsuzların konuşulduğu. Hiç olmazsa şu anda devre arasında itfaiye beklemiyoruz şeylerde. Devre aralarında. Hiç olmazsa daha iyi şartlar, yağmurda, çamurda çocuklarımız mağdur olmuyorlar. Çünkü biz oralardan bu fidan gibi fidanları sulamamız gerekiyor ki ileride bunlardan meyvelerini alabilelim. Bence kalitemizi, futbol kalitemizi, spor kalitemizi çok iyi anlamda taşıdı.
Bal Ligi var biraz, bölgesel amatör lig, o da önemli. Orada da takımlarımız var. İsmi söz ettiriyorlar. Acısıyla tatlısıyla onlar da bir yerlere gelmek için çalışıyorlar. Bunlardan biraz bilgi alabiliriz.
Şimdi Arif Beyciğim, şimdi Bal Ligi geçen sene kurulan, bu sene devam olan bir lig. Bu da Futbol Federasyonumuzun altyapıya önem vermesi ışığıyla başlayan, burada amatörle 3. lig arasında bir köprü oluşturup bunu bölgelere, Türkiye genelinde bölgelere yayıp burada spor kalitesini ve sporcu yetişmesini sağlayabilmek için hedeflenen bir durum. Tabii burada Denizli takımlarımızın gerek maddi olarak gerek altyapı olarak Hazırlıksız yakalandığı durumlar olmadı değil, oldu. Ama bunu sağ olsun işte fedakar yöneticilerimiz, ben profesyonelden daha onların zor durumda olduklarını biliyorum ve yaşıyoruz, desteklemeye çalışıyoruz. Onlar tamamen bunu kendi olanaklarıyla, geri dönme maddi kaynaklarıyla desteklemeye çalıştılar. Bize göre iyi. Ama geçen sene Konak'ın yaşamış olduğu, yakalamış olduğu başarı çizgisini yakalamasını umut ediyoruz Kaklık'tan da. Ama bunun asıl amacının da gene altyapı olduğunu bilinmesini isterim ben tüm Denizli halkından. Çünkü bunun amacı orada bir klasmandan yüksek müsabakaların oynanıp profesyonel anlamın biraz daha belediye spora, Denizli Spora veya diğer çocukların önünü açması için olanak sağlaması açısından yapılan bir ligdi zaten. İnşallah o ilerleyen yıllarda iyice anlaşılacak, iyice faydası olacağını tahmin ediyoruz. O yolda da ilerliyor, problemsiz bir şekilde yürüyor.
Emin Şen, şunu sormak istiyorum size çünkü siz genel sekretersiniz şu anda. Başkan vekili, özür düzeltiyorum. Başkan vekili, çok affedersiniz. Önümüzdeki zamanda ise Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu Başkanlığınızda da ismi geçiyor. Şu anda bunu öğrendik. Peki şunu sormak istiyorum. Eskiden transferlerde şu gözüküyordu. Bir futbolcu 35-40 bin TL gibi rakamlar alıyordu. Bir zamanda çok büyük paralar döndü. Şu anda amatörde, deniz amatöründe bu rakamlar dönüyor mu?
Öncelikle başkanlık konusunu açtığınız için cevap vereyim. Biz şu andaki başkanımızdan, şu andaki ekibimizden,
Ben şu an demiyorum zaten. Bundan sonraki süreçte, Feyyaz Yaşar'dan sonra.
şu andaki başkanımızdan biz son derece ekip olarak çalışmaktan mutluyuz. Ha, ben başkanım olduğu sürece hizmet etmekten zevk alıyorum. Ha, başkanım çekilirse biz de o zamanki şartlara bakarız ama öyle başkanlık hedefimiz şu an için yok. Uygun görürler arkadaşlarımız, o an için boşluk olursa bakarız. Diğer soruya cevap vereyim. Şimdi para meselesi amatörün içerisinde bu profesyonel anlam yaklaştıkça köprü olduğu için para meselesi arkadaş çocuklarımıza harçlık mahiyetinde verilmesinde bir mahsur yok.
Sigortaların yapılmasında.
Mahsur niye yok? Çocuklarımız bizim gerek Süper Amatör Lig'de gerek Bal Ligi'nde biliyorsunuz her hafta, haftanın her günü idmanlara çıkmak zorundalar. Bunların okullarından, dershanelerinden, ailelerinden bir de ayrıca para talep etmeleri kadar çocuklar, yetişkin çocuklar. Bunların harçlık mahiyetini, yaşamlarını idame etmeleri hakkında para verilmesi mantıklı. Ama bazı arkadaşlarımız olayı yarışçı bir hale sokup rakamların sınırını biraz geçmiş yıllarda hata yaparak zorladılar. Birkaç yıl bu devam etti. Ama bunun bir fayda getirmediğini anlayınca şu an normal noktalara döndü. Biz takip ettiğimiz kadarıyla toplam bir asgari ücretli rakam noktalarında rakamlar geziyor. O rakamların da makul olduğunu düşünüyoruz. Çocukların hakkıdır. Çünkü çocukların zamanını orada harcadıkları eforun karşılığını bir şekilde maddiyat amatörün içerisinde yok ama o emeklerin karşılığı, zamanın karşılığını bir şekilde kulüplerimiz destekliyorlar. Desteklemelerinde de bir Mahsur yok.
Evet, Selçuk, senin bir sorun olacak mı Emin Şener? Çünkü amatörlerle ilgili konuştuk.
Ben bilgilendirme açısından bir bilgi isteyeceğim.
Evet. Şöyle biraz alabiliriz sizi. Evet.
Şimdi Bal Ligi biliyorsunuz artık önemli.
Evet.
Evet.
Çünkü profesyonele adım atmanın kuralı Bal Ligi'nde şampiyon olmak. Maalesef geçen sene Bereketli Spor kazandığı bu hakkı değerlendiremedi ve Bal Ligi'ne katılmaktan vazgeçti. Keza Konak Spor bu sene geçen seneki başarıyı yakalayamıyor, bir yönetim değişikliği sanırım onlar da yaşayacaklar. Buradaki takımları nasıl canlandırabiliriz? İkincisi de gelecek seneki statüde Denizli yine 3 takımla Bal Ligi'nde temsil edilecek mi?
Tabii ki önümüzdeki sene şu anda tam net olmamakla birlikte 3 takımla temsil edilmesi bekleniyor. Şimdi Bal Ligi'ndeki başarı, biraz önce Arif kardeşimize de söylediğim gibi Bal Ligi taze bir lig. Burası bir gözlemleme yılı. Hatta geçen seneki sene sonu değerlendirmelerinde Bal Ligi değerlendirildi. Bu bütün Türkiye'de değerlendirildi ve tüm Türkiye'deki başarı durumu. Yani sonuçta biz Denizli'yi konuşuyoruz ama federasyon bize bunu, biz sadece Denizli olarak bunu yapmadık biliyorsunuz. Bal Ligi asıl amacı yani 3. Lig'deki bu sıkıntıları, amatörler olan köprüyü biraz daha aşabilmek, bölgelere yayabilmek amaçlı.
Doğru. Biraz daha hazırlıklı gidiyor 3. Lige takımlar.
Evet, geçen sene biliyorsunuz spor başarılar ve hava ile birlikte gidiyor. Konak Spor geçen sene başarıyı çok iyi yakaladı. Başarı yakaladı fakat devamında onu bu seneye taşıyamadı.
Aslında bekliyorduk. Bu sene de iddialı girdiler.
Evet, bekliyorduk. Biz de bekliyorduk.
Evet.
Çok umut ediyorduk ve istiyorduk da gereken hem manevi hem desteklerimizi devam ettirmek istiyorduk. Dolayısıyla bu dediğim gibi pilot bir lig olduğu için, daha bunların üzerine rötuşlar yapıldığı için önümüzdeki yıllarda ve bu yıllarda bizim için daha son değil. Bu en az bir 3-4 yıllık bir periyotta belki tam anlamıyla oturacak. Bizim gözlemlerimiz kadarıyla mesela Denizli'de performans yüksek ama profesyonel liglerde oynayamayan çocuklar oralarda kendilerine imkan buldular ve nitekim o geçen sene oynayan çocuklar şu anda Denizli'de olmasa da diğer profesyonel liglerde top koşturuyorlar şu anda.
Doğru.
Bir problem yok.
Hı hı.
Bunlar inşallah Denizli'ye, Denizlispor'a aktarılması hedefimiz. Bizim kendi umudumuz bu. Bereketli Spor'a geldiğimizde Bereketli Spor'un yönetimi tamamen fedakarca, bireysel, biraz önce anlattığım Arif gençler orada bireysel desteklerle, çünkü amatör lig gerçekten Bal Ligi çok tehlikeli bir lig.
Ya bir de playoff'u geçtiler yani. Asıl acı olan taraf da o.
Amatör ligi mütevazi bütçelerle insanlar atlatabiliyor ama amatör ligi 500 bin liraya yakın bütçelerle ve geri dönmeyen bütçelerle yapabilmek zorunda. Bu da her bir kişinin altına kalkabileceği, ben arkadaşlarla edindiğim bilgiye göre tamam biz bu sene bunu karşılayalım.
Değil.
Seneye ne olacak? Ondan sonra şimdi bakıldığında 2 trilyon liralık, 2 milyon liralık bir şey var, açık var.
Açık.
Bunu şimdi Bakıldığında sıkıntı olmaktansa biz tabana yayılalım, tabandan yukarı çıkalım kararı alındığı için öyle bir sonuç oldu.
Anladım.
Bence tamam bizim adımıza amatör spor kulüpleri tabii amatör spor kulüpleri tabii
Yani buna keşke önce karar verselerdi. O zaman çok üzüldüm gerçekten. Son 2 dakikada attıkları golle biliyorsunuz playoff'ta kaldılar.
kesinlikle.
Keşke Akkonak takımı bari Bal Ligi'nde görseydik.
Biz Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu olarak bunu çok üzüldük ve bunun için telafisi için son ana kadar uğraştık.
Hı hı.
Hani katılabilmeleri açısından uğraştık. Ancak onların o kararı son anda almış olduğu kararı talihsizlikti.
Evet.
Kendi taraflarına baktı haksız ama Deniz adına kayıp oldu.
Doğru.
İnşallah seneye bu olmaz. Seneye inşallah 3 takımı devam etmeyi düşünüyoruz. Temennimiz o.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Sayın Emin Şen. Başkan programı diliyoruz.
İyi yıllar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
İyi yıllar diliyoruz. Çok teşekkürler.
Biz de iyi seneler dileriz.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Evet Sayın
İyi yıllar.